Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Kur'an'daki dil bilgisi hataları ve bu hataların yaratmış olduğu mana değişikliklerinin ortaya çıkartmış olduğu çelişkileri analiz ettiğimiz yayın serisine devam ediyoruz. Bugün işleyecek olduğumuz ayetteki dil bilgisi hatası yeminle alakalı bir hata. Hemen sunum ekrana vererek anlatmaya başlayalım. Her zaman olduğu gibi ilk önce Kur'an'da herhangi bir hata, çelişki olmadığını ve Kur'an'ın korunmuş olduğunu beyan eden ayetleri okuyoruz. Zümer suresi yirmi sekizde şöyle deniliyor. Sakınsınlar diye hiçbir pürüz, yani yanlış, hata, eğrilik bulunmayan Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Hicr suresi dokuzda da ki meşhur bir ayet, şüphesiz o zikri yani Kur'an'ı biz indirdik, biz, onun koruyucusu da elbette biziz. Üzerinde duracak olduğumuz dil bilgisi hatasının geçmiş olduğu ayet Mearic suresinin kırkıncı ayeti değerli arkadaşlar. İlk önce ayetimizi okuyalım. Doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki şüphesiz onların yerine daha iyilerini getirmeye bizim gücümüz yeter. Bizim önümüze geçilemez. Şimdi ayette baş tarafta la ifadesi var değerli arkadaşlar. Bu ifade daha önceki yayınlarda da görmüş olduğunuz üzere önündeki kelimeye olumsuzluk katan bir ifadedir. Yani burada yemin ederim ki ifadesi yanlış. Yemin etmem ki denilmesi gerekiyor. Çünkü burada la var. Bu olumsuzluk katıyor. Alt tarafı okuyalım. Mearic suresinin kırkıncı ayeti kendi içinde bugünkü okunuşu ve anlamıyla iki tutarsızlık içermektedir. Birinci tutarsızlık ayetin başındaki la uksimu sözündeki la'dan dolayıdır. İkinci tutarsızlık ise şudur. Ayetin birinci cümlesinde doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim denilirken özne birinci tekil kişi yani bendir. Oysa ayetin ikinci cümlesinde biz gerçekte güç yetireniz denilirken ise özne birinci çoğul kişi yani bizdir. Acaba Allah burada ben olarak mı yoksa biz olarak mı sesleniyor? Eğer bu iki cümle özneleri ayrı cümleler ise o zaman da bağlamsal yetersizlik söz konusudur. İlk olarak mevcut ayetle alakalı mealciler hangi tercümeleri yapmışlar? Bunlara bakalım.
Elmalılı Hamdi Yazır yine sanırım tek doğru çeviriyi yapan mealci şu şekilde çevirmiş. Artık o doğuların ve batıların Rabbi için yemine ne hacet? Ona yemin etmiyoruz. Şüphesiz ki biz elbette kadiriz. Yemine ne hacet ifadesi aslında yanlış. Yemin etmeyiz şeklinde olması gerekir. Yani artık o doğuların ve batıların Rabbi için yemin etmiyorum ki şüphesiz ki biz kadiriz şeklinde olması lazım. Doğru çevirmiş ama doğrusunu da biraz kıvırarak çevirmiş yani. Fi Zilalil Kur'an şu şekilde çevirmiş. Yo, doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki bizim gücümüz yeter. Fi Zilalil Kur'an burada sanırım la'yı hayır olarak çevirmiş. Yani ondan sonraki cümleden bağımsız şekilde çevirmiş. Hayır, doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki şekline dönüştürmüş. Fakat bu da manasız bir çeviri çünkü burada kime hayır deniliyor? Yani tuhaf bir çeviri oluyor. Hasan Basri Çantay yine hayır, hayır şeklinde çevirmiş buradaki la'yı. Yani bir sonraki cümleye olumsuzluk katmaz. Burada sabit bir şekilde tek başına hayır olarak ifade edilmesi gerekir demiş. İbn Kesir doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki şeklinde çevirmiş. Hatalı çevirmiş. Doğuların ve batıların Rabbine yemin etmem ki olması gerekiyor. Çünkü olumsuzluk katıyor söylediğimiz gibi. Ömer Nasuhi Bilmen artık öyle değil şeklinde <laughs> çevirmiş baştaki la'yı ayrı olarak. Doğuların ve batıların Rabbine kasem ederim ki şüphe yok diye devam etmiş. Tefhümül Kur'an doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim şeklinde çevirmiş. Bir de yine farklı bir meal olması için bizim Hububat'ın mealini ekledim alt tarafa. O yine çok enteresan bir kıvırma yöntemi sergilemiş. Hiç şaşırmadığımız şekilde. Artık doğuların ve batıların Rabbi delildir demiş. Yani burada yemin yoktur, burada delil vardır denilmiş. Oysa buradaki uksimu ifadesi yemin etmeyi zorunlu kılar. Yeminin normal Arapçası kullanılsaydı bunu delil olarak kullanabilirdiniz. Bir de zaten cümle yapısı doğrudan burada yemin edildiğini bize gösteriyor. Doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki deniliyor. Belli yani yemin edildi. Bunu delil şeklinde çevirmiş fakat yine yanlış çevirmiş. Delil değildir olması gerekiyor. Baştaki la olumsuzlama ekini artıkla mı ifade etmeye çalışmış bilmiyorum ama uygun şekilde çevirmemiş. Delil değildir olması gerekiyor. Delildir demiş. Sonra devam etmiş. Biz de devam edelim. Arapça özgün metinde la uksimu sözü var. Aslında bunun yemin etmem biçiminde çevrilmesi gerekiyor söylediğimiz gibi. Ancak buradaki la'nın olumsuzluk la'sı olmadığı, güçlendirme tekit l'si olduğu kabul edildiğinde yemin ederim biçiminde çevriliyor. Oysa öyle olsa lam elifle değil lamla yazılması gerekirdi ve la uksimu değil le uksimu biçiminde okunmalıydı. Yani buradaki la güçlendirme la'sı değil, çünkü güçlendirme la'sının lam elifle değil lam ile yazılması gerekirdi şeklinde açıklama yapılıyor. Dolayısıyla bu şekilde çevirenler yine kıvırmış oluyorlar. Kanımca yazıcıların hatası da burada. Belki de bu yüzden Edip Yüksel, Elmalılı Hamdi Yazır ve Yaşar Nuri Öztürk farklı biçimlerde çeviriyorlar. Öteki mealcilerin aksine bunların meallerinde yemin ederim anlamı yok. Öyle olunca da uksimu yanlış okunuyor demektir. Çünkü uksimu okuyuşu yemin ederim anlamını zorunlu kılar. Edip Yüksel, Hamdi Yazır, Yaşar Nuri ve Hububat farklı şekillerde çeviriyorlar. Fakat bu çeviriler de yanlıştır diyor. Çünkü uksimu ifadesi yemin ederim anlamını zorunlu kılar. Dolayısıyla yemin etmem şeklinde çevrilmesi gerekir. Başında la olduğu için. Ayetteki yetersizliğin bir nedeni de zaten bu. Suat Yıldırım, Şaban Piriş, Muhammed Esed gibi alimler üçüncü bir yaklaşım daha sunmuşlar ve la'yı bir cümle başı edatı olarak kabul edip ayrı bir sözcük gibi değerlendirmişler. Biraz önce okumuştuk. Hayır şeklinde mealcilerden bazıları başlıyorlardı. Fakat söylediğimiz gibi bu şekilde okuduğunuzda da komik oluyor. Hayır. Kime hayır? Yani birisiyle mi konuşuyordun? Birisi sana böyle olacak, şöyle olacak dedi de onlara cevap olarak mı hayır dedin? Şimdi değerli arkadaşlar, mesela biz de konuşurken bazen özellikle videolarda, günlük hayatta da belki evet diyerek başlarız cümleye. Karşı taraf bize herhangi bir şey söylememiş olsa bile evet diye başladığımızda bu sırıtmaz. Evet, bugün yayınımıza başlıyoruz dediğimde mesela ben burada kime evet dedin abi, sana birisi bir şey mi dedi de ona mı cevap verdin demezsiniz. Fakat hayır'ı kullandığımızda durum değişiyor. Hayır evet gibi değil. Bunun bir örneği de şeyde var. Biz ve siz ifadesi gibi. Hani hep Kur'an'da bizli ifadelerin çelişki barındırdığını, çoğul ifadeler olduğunu söylüyoruz ya. Ama siz mesela genellikle çoğunluk kişiye hitap ederken de kullanılır. Mesela karşınızda dört kişi vardır. Siz dün neredeydiniz diyebilirsiniz bunlara. Ama aynı şekilde tekil bir şahsa da siz diye hitap edebilirsiniz. Bu da sırıtmaz. Ama biz ifadesi çoğu yerde sırıtır. Bunun gibi hayır diye başladığınızda da sırıtıyor. Çünkü genellikle hayır ifadesi bu şekilde kullanılmaz. Ayetteki ikinci önemli nokta ayetin ard arda gelen iki cümlesindeki özne tutarsızlığıdır. Birçok çevirilerde görüldüğü gibi Elmalılı Hamdi Yazır, Edip Yüksel, Nuri Öztürk hariç ayet ben öznesiyle başlıyor. Ama ikinci cümle bizle devam ediyor. Ben yemin ederim biz gücü yetenleriz. İngilizce çevirilerde de bunu görüyoruz. Peki niye? Acaba ayetin öncesi ve sonrasından kaynaklanan bir durum mu var? Birlikte bakalım.
Mearic otuz dokuz. Hayır, doğrusu biz onları bildikleri şeyden yarattık. kırk. Artık doğuların ve batıların artık doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim. Biz gerçekten güç yetireniz. Onların yerine kendilerinden daha hayırlılarına getirip değiştirmeye üstelik bizim önümüze geçilemez. Vesaire şeklinde devam ediyor. Dört ayeti birlikte değerlendirdiğimizde Allah'ın peygambere seslendiğini görüyoruz. Ancak bu sesleniş alıntıladığımız ayetlerden de anlaşılacağı gibi biz öznesiyle yapılıyor. Allah niye biz diye seslenir sorusu ayrı bir incelemenin konusu. Bizim burada asıl dikkat çekmek istediğimiz diğer ayetlerde ve kırkıncı ayetin ikinci cümlesinde özne biz iken kırkıncı ayetteki birinci cümlenin öznesinin niye ben olduğu. Çünkü bu şekliyle anlatımda bir bozukluk oluşmaktadır. Anlatımın tutarlı olması için yemin ederim değil, yemin ederiz olması gerekir. Yani uksimu yerine nuksimunun kullanılması gerekirdi. Elmalılı Hamdi Yazır gibi bazı mealciler yemine ne hacet şeklinde bunu çevirirken buradaki ben ifadesini de esasında ortadan kaldırmış oluyorlar ve buradaki çelişkiyi de kamufle etmiş oluyorlar. Hani ayeti düzgün şekilde çevirmeye çalışırken aynı zamanda bunu da kıvırmış oluyorlar. Yine aynı şekilde farklı reformist meallerinde bunun delil olarak çevrildiğini görmüştük. Bu şekilde çevirdiğinizde de buradaki ben öznesi kamufle edilmiş oluyor. Evet değerli arkadaşlar, yayınımız burada sona erdi. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.